Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve salah. İnnallaha ma'as sabirin. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, Bakara suresi yüz altmış üçte Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Sabrederek ve namaz kılarak Allah'tan yardım dileyin. Şüphe yok ki Allah sabredenle beraberdir. Zümer suresi onuncu ayette ise Rabbimiz İnnemâ yuveffes sabirûne ecrahum bi gayri hisab.
Sabredenlere mükafatları elbette hesapsız olarak verilecektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, oruçlunun iki sevinci vardır. Birisi iftar olduğunda orucunu açtığındaki sevinci, diğeri ise Rabbine kavuştuğu andaki sevinci. Oruçlunun iftar anındaki yaptığı dualar Allah katında makbuldür, geri çevrilmez. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, oruç sabrın yarısıdır. Oruç tutunuz, sıhhat bulunuz. Sağlık açısından orucun biz insanlara sağladığı birçok faydalar vardır. Karaciğerin dinlenmesini sağlar. Vücutun yağ yakımını hızlandırır. Mide ve bağırsakları dinlendirir. Zihin fonksiyonlarını güçlendirir. Vücudu zor şartlara karşı güçlendirir. Cildi canlandırır, parlak olmasını sağlar. Vücudun insülin direncini ayarlar. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Ayrıca oruç bir sabır eğitimidir. Nefsin isteklerini frenler, ruhun yücelmesini sağlar. Yoksulun ve fukaranın halinden anlamamız, anlamamızı sağlar. Oruç tutmanın faydaları konusunda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar. Her on mislinden yedi yüz misline kadar karşılık olabilir. Fakat oruç başkadır. Çünkü oruç benim içindir ve onun ecrini ben vereceğim buyurur Rabbimiz. Oruç manevi olarak ahlakı güzelleştirir. Şefkat ve merhamet duygularını geliştirir. Dünya ve ahiret saadetine ulaşmamızı sağlar. Aynı zamanda vücutlarımızın, bedenimizin zekatıdır. لِكُلِّ şeyin zekaten ve zekatül ceseli ceseli savm. Her şeyin bir zekatı vardır. Bedenin zekatı da oruç tutmaktır. Oruç Allah'a itaat ve ibadettir. Oruçlunun duası Allah katında makbuldür. İbadetlerimiz Allah rızası için olmalı. Rabbimizin sevgisini hak edebilmek bilmek için ibadetleri hudu ve huşu içerisinde yapmamız gerektiğini bilmeliyiz. Hazreti Ayşe ve Hazreti Hafsa radıyallahu anhuma buyururlar ki, bir kimse Ramazan'ın faziletine inanarak ve mükafatını Allah'tan umarak oruç tutarsa geçmiş günahları bağışlanır. Kıymetli dinleyenlerim, Allah günahları bağışlayan, bağışlanan kullarından olmamızı nasip eylesin. İbadetlerimiz makbul olsun, dualarımız kabul görsün. Selam ve dua ile Allah'a emanet olunuz.